Sırada Yılın Haber Kanalı ödülü var. Ödülü kazanan TGRT Haber. Kanal sunucusu Gülden Kalecik Demirtaş'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz ödülünü teslim almak üzere. Ve ödülünü takdim etmek üzere Megesboya CEO'su Sayın İshak Peker'i bir kez daha sahneye alıyoruz.
Gül Hanım, tebrik ediyoruz. Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Kanalımı temsilen buradayım. Türkiye'nin en köklü haber kanalı adına bu ödülü almaktan ayrıca gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Gerçekten çok zor bir görev habercilik.
Biz de tebrik ediyoruz.
O yüzden tekrar tebrik ediyoruz sizi.
Gerçekten öyle. Çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler İshak Bey.
Teşekkür ediyoruz.
Türkiye'de gündem bitmiyor çünkü, değil mi? Haber de bitmiyor, gündem de bitmiyor. O yüzden
Ve habercilik çok zor çünkü ne zaman ne olacağının hiçbir zaman garantisi yok.
gerçekten yok.
24 saat hep alarmda olmak gerekiyor.
Ve dünyadaki bütün savaşların bitmesini diliyoruz. Bütün savaşlar bitsin inşallah. En kısa zamanda dünya bir huzura kavuşsun diliyoruz.
İnşallah. İnşallah.